Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Soru da alabilirim, fark etmez.
Peki, buyurun başlayalım.
Sözcü Gazetesi hocam, e, Fenerbahçe maçını iyi geçersek başka şeyler konuşabiliriz diye bir demeciniz vardı. E, ne konuşalım, ne söylemek istersiniz?
Önce iki takım da e, kazanmak için sahaya çıktı. İki takım için de zor bir maçtı. Konum itibariyle geride kal- kalan bir takımız. Aynı şey Fenerbahçe için de geçerli. Onlar da birinciliğe daha yakın olmak, biz de ikinciliğe daha yakın olmak için uğraşıyoruz. Ee, bugün maçı kazandık ama kaybedebilirdik de. Ee, oyunun ilk yarısında iki takım da baskılı oynamaya çalıştı. Bu baskının top kazanmalar oldu. Rakibe hatalar yapıldı. Biz de pozisyon, rakip de pozisyon buldu. bir sıfır rakip öne geçti. İkinci penaltı atabilirlerdi. Dolayısıyla bu sıkıntıları yaşayan bir takım olarak e, oyunun daha sonraki bölümlerinde hiçbir etki altında kalmadan, hakemden, rakipten, seyirciden etki altında kalmadan işimizi iyi yaparak, pes etmeden oynamaya çalıştık. Doğru işler yaptık. Hak ettiğimiz bir galibiyeti aldık. Hani biz maçı kaybetsek bile kazanmış olacaktık. Çünkü oynadığımız oyun doğruydu. Doğru duruş sergiledik. Bu da sonuca yardımcı oldu ama dediğim gibi bazen bunları doğru yaparsınız. Maçı kaybetseniz bile kazanmış olursunuz. O dediğiniz sorunun da cevabı bu dediğimiz doğruları sürekli hale arz edersek Beşiktaş için ilerisi için daha iyi olacağını düşünüyorum. Burada kompakt oynamaya çalıştık. Aynı duyguyu, düşünceyi sahiplendi giren çıkan. O da bize sonucu getirdi. Ama getirmezse bile bu doğru yolda gitmek lazım. Zaten başından beri onu işlemeye çalışıyoruz. Epey zaman kaybettik, puan kaybettik. Ama bundan sonra bir seri yapabilirsek, sıralamadaki yerimiz ne olursa olsun, bugünkü yerimiz de olsa, ikinci de yukarıda yakalama şansımız olsa ben kazanmış olarak görürüm. Ama tabii lig yarışı hala zor. Fenerbahçe'nin de bizden daha çok avantajı var. Galatasaray zaten avantajlı. O yüzden sıralamayı çok kullanmadan ben futbol adına bu sene iyi bir kadro oluşturup gelecek senenin hesabını yaparken aynı zamanda da bu yıl e, iyi sonuçlar her takıma karşı alabiliriz diye düşünüyoruz ki siz de biliyorsunuz üç tane böyle maç kaybettik ara dönemde. Eğer onlar olsaydı daha farklı şeyler konuşabilirdik.
Buyurun lütfen.
Flash Haber Televizyonu, Barbaros Bulus. Hocam, e, tabii Redmond üzerinde biraz bir şeyler sormak istiyorum. E, bu oyuncu bugüne kadar çok aslında istenileni, e, bekleneni verememişti. Bunu herkes biliyor. E, Bugünkü maçta yaptığı asistler, attığı gol maça damgasını vurdu. Bir ikinci sorum da yani Redmond'u anlattıktan sonra bir ikinci sorum da e, Fenerbahçe Beşiktaş e, rekabetinde artık Beşiktaş Galatasaray rekabeti e, olacak mı zirve ve şampiyonluk için?
Ya o tabii bu üç takım, Trabzonspor'da dahil dört takım e, Türk futbolunun büyükleri ve renkleridir. Bu rekabetin olması da güzeldir. Bu rekabeti kavgaya dönüştürmeden futbol adına güzel işler yaptırmak lazım. Yapılabilir. Sevgiyi, saygıyı, güveni koymak lazım. Ama maalesef sıkıntı oluyor. Bugün mesela seyircinin bizi alkışlaması, futbol adına doğruyu alkışlaması hoşuma gitti. Yani çok aslında bunlardan bahsetmek lazım. Hep olumsuz olduğu zaman konuşuyoruz. O yüzden e, rekabet devam edecek. Yani hiç kimse kendini başrole koymasın. Başrol iyi oynayanlardır. E, sürekli doğru işler yapanlardır. E, yeteneğini, karakterini doğru şekilde kullananlardır. Yani biz de e, bugün maçı kazandık. Fenerbahçe sıradan bir takım değil. Büyük bir camia, büyük bir kulüp, büyük, iyi oyuncuları var. Futbol biz sahamızda onlar da bizi yenebilir. Oluyor. Biz de Galatasaray'a yenildik. Şu anda rekabet bu maçın sonucuna bakarsak en çok Fener, şey Galatasaray'a yaramış gibi görünüyor ama dediğim gibi yarış devam ediyor. Kimin nasıl nerede kazanacağı belli değil. Redmond'la ilgili de Redmond bizim elimizde birkaç tane öyle açık olabilecek yetenekli oyuncular var. Bunlardan biri Kevin Nkoudou, biri e, Redmond. Ama verimli olmak başka bir şey, yetenekli olmak başka bir şey. Sahada onu yeteneğini verimli hale getirmek çalışıyor yani Redmond. Ama zaman zaman ha yaptı ha yapacak derken yapmadığı zamanlar vardı. Son haftalarda yaptığı maçlar oldu. Biz de ona şans verdik. Kevin o konuda düşündüğümüz seviyeye getiremedik. Ama elimizde şimdi Raşit Ghezzal'ın da gelmesiyle biraz daha zenginlik oldu. Daha farklı oyuncular. İşte Aboubakar geldi, güçlenmeye başladı. Cenk, dört tane oyuncu var. Bir de Muleka var. Onlar içerisinde hem asistlik hem gol olarak katkısı var ama bazen baştan girer, sonra bugün sonradan girdi. Baştan girseydi bu kadar belki alkış almayabilirdi. Futbol böyle bir şey. Yani Alex de girdi iyi. Necip de girdi çok iyi. Ama maalesef iki oyuncu da kaybettik bu arada. Biri cezalı, biri sakat. Şeye çok üzüldüm özellikle Tayyip'e. Çünkü çok iyi bir karakter, çok iyi bir oyuncu ve giderek üstüne koyarak geliyordu. Bugün sakatlığıyla bir ara verecek gibi görünüyor aldığımız e, bilgiler öyle. Ama düşünsün ki hocası onu oynatmadı iki üç ay, dört ay, beş ay. Öyle baksın, yeniden dönsün. Çünkü bizde öyle sakatlık ağır geçirip iyileşen oyuncular var. Onlardan onun, onlardan biri yani. Çok düzgün bir karakter, çok da yetenekli bir oyuncu.
Fatih, Fatih Doğan.
Sabah Gazetesi T R T Spor. E, hocam maçın başında sizinle ilgili e, aleyhte tezahüratlar vardı, hakaretler vardı ama maç sonunda da alkışlar vardı. E, bu yönünü gördük. Hakemle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Özellikle penaltı pozisyonda verdiği karar çok tepki aldı. Kamuoyunun da herhalde e, bu konuyla ilgili bir fikri var. Siz neler e, söylemek istersiniz? İkinci sorum müsaadenizle e, Beşiktaş'ta geri dönüşlerin e, hissedildiği bir dönem yaşandı. Sizin döneminizde bunlar yaşanmıştı Avrupa maçlarında. Böyle bir geri dönüş en son iki bin dört iki bin beşte Rıza Çalımbay yönetiminde yine bu statta dört üçte bitmişti Beşiktaş zaferiyle. Bu geri dönüşler Beşiktaş adına bize ne ipuçları veriyor? Bu oyun kalitesi nereye götürecek Beşiktaş'ı? Teşekkür ederim.
Hakemle ilgili konuşmayı doğru bulmamama rağmen bunu eleştiri için söylemiyorum. Takdir haklarını seyircinin de baskısıyla kısmen rakibe kullandığını düşünüyorum. Hatta bu konuda da serzenişlerim oldu. Arkasında da penaltı oldu. Penaltıyı ben görmedim. Hala da görmedim ama söyleyenlerin penaltı olmadığı söyleniyor. Penaltı da olabilir. Daha sonra penaltı, kırmızı. Yani Türkiye'nin en iyi hakemi bu hakem. Burada önemli olan V A R sistemiyle hep eleştirili öyle yapıyor. Ben bunu ilk daha V A R çıktığı zaman V A R'ı tartışmayı durdurmak için eğer uygulayacaksak kişiler tartışılmaya, niyet sorgulamaya gelir. O yüzden asıl tehlike odur yani. Çünkü diğerinde hata oldu der, geçiştirirsiniz. Bunda bu kadar teknolojinin olduğu, bilimi koyduğum bir yerde tartışılır. Bunu bize lehimize veya aleyhimize. Çünkü herkes konuşuyor, herkes maçlarda. Ben de bugün bir şey söylesem kendi baktığım açıdan, pencereden haklarımı söylerim. Aynı şeyi rakipler de aynı şeyi söyler. Genelde öyle konuşuluyor. Herkes kendisine yapılan hataları söylüyor ama kendisine yapılan, hani lehine yapılan hataları hiç söylemiyor. Onun için tartışmayı bu tarafa getirmeden hakemlerin dışarıda rahat gezebileceği, arkadaşımız olabileceği ama sahadaki verdiği kararlarla hiç kimseye taraflı olmayacağı bir düzenin olmasında yarar var. Bunu hissettiğimiz zaman zaten sorun olmaz hakemler konusu.